Kardeşim sen hayırdır? Sen nasıl bizim mahallede öyle elini kolunu
Fights in Tight Space oynuyoruz. Dar alanda kavgalar oyunu bu arada sıra tabanlı bir kart oyunu ve roguelike olması gerekiyor aynı zamanda. Replay izleyebiliyoruz. Replay izlediğimizde ne oluyor? Nasıl oluyor? Oo, hızlı hızlı. Super hot, super hot, super hot. Mutfak mı yoksa dövme stüdyosu mu? Tabii ki dövme stüdyosu. Mutfak çok sıkıcı. Hem büyükelçiyi koruyacağız hem de kendimizi koruyup düşmanları döveceğiz şu an. Öyle bir senaryo var. Hadi bakalım. Önce bizim herifi kurtardım. Sonra long attack attım. Kaçtım. Hepsi konumlandı. Ben durur muyum? Yapıştırdım tekmeyi. Yapıştırdım yumruğu. Yapıştırdım yumruğu. Arkamda bir tane daha var. Tamam mı? Ben şey yaptım. Hemen ikisine vurup çat yana kaçtım. Herif arkadaşına vurdu. Amına koydum salağı. Bir tekme de ona geçirdim. Tak. Bitti. Bitti. Öf, ne oynadım be? Nasıl oynamışım bakalım. Adamlar nasıl etrafımı sarmışlar. Ben hemen yana geçtim. Bir tane yumruk, bir tane daha yumruk. Tak! Kendi herifini adamını öldürdü. Tabii ben pozisyon alıyorum. İtiyorum şerefsizi. Onlar da pozisyon alıyorlar. Durmuyorlar şerefsizler. Arkasına geçtim. Amına koydum abi. Bir tekme attım. Adam yok. Adamın anasını s**. Restroom'a gideceğim çünkü medical'a ihtiyacım var. O yüzden restroom abi. Ben de tabii adamları yine okuyorum hareketlerini. Ya bir tekme daha yine o herife yolladım. Benim kravat falan sallanıyor. Bayağı cool'um. Arkaya geçtim. Herifi tuttum, bir gömdüm. Herif öldü amına koyayım. Tak, bir çüküne tekme. Arkasına geç. Bir tane tekme at. Arkasına geç. Yine bir tane tekme at. Herif manyak oldu. Sonra da öldü zaten. Kurşuna gitti. Evet arkadaşlar, yeterince oynadık. Bence oyunun yorumuna geçelim. Öncelikle oyun muazzam olmuş. Oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum.
Şahane olmuş. Tasarımları Super Hot'ın o teması gibi bir temada geçiyor her şey. Ve çok yakışmış oyuna bu tema. Strateji severlere bayağı hitap ediyor. Yani adeta satranç oynuyor gibisiniz. Bir oraya gidiyorsun, bir buraya gidiyorsun. Herifi sola atıyorsun. Sola attığında diğer herifin önüne düşüyor. Diğer herif ona vuruyor. Yani stratejik olarak oyun çok gelişmiş. İtekleme durumları falan sürekli sürekli bir combat içindesin. Çok keyifli bu combat. Bayağı keyifli geçiyor yani. Daha ölmedim yani. Roguelike'ını göremedim oyunun ama oyun o kadar zor değil. Yani biraz strateji yapabiliyorsanız oyunu başarıyorsunuz. Hiç kart oyunu sevmeyen adama kart oyunu sevdirir yani, öyle söyleyeyim. Inscryption mıydı? O oyun gibi yani. O oyun da yine kart oyunu sevmeyenlere kart oyunu sevdiriyordu. Ona da bakabilirsiniz, kanalda videosu var. Türkçesi yok ama ağır bir İngilizcesi de yok. Öyle bir oyun. Daha fazla uzatmayacağım zaten. Oyunu gördünüz az buçuk.